Kaldır bizi yukarı kaldır.
Evet, biraz çıkalım.
Daha?
Kaldır kaldır abla.
Kaldır biraz daha.
Biraz daha.
O öyle biraz şöyle sağ sağ.
Tamam iyi iyi. Böyle iyi tamam. Vur şimdi tamam çak.
Heh, İlk tadilat işimde kendi dükkanım olacakmış meğer. Kısmet işte.
Düzgün as aşkım, düzgün as. Düzgün as ki kem gözler bizden uzak dursunlar inşallah.
Hayırlı işler, kolay gelsin İsmail. İsmail, İsmail Usta Tesisat Lilitet Şirketi. Ne yapıyorsun lan sen? Bu ne lan İsmail Usta Tesisat Lilitet Şirketi? Ne yapıyorsun siz burada? Ulan sen hainsin, yemin ederim var ya sen yılansın yılan. Sen nasıl bir uçuraksın lan? Oğlum ustanın karşısına dükkan açılır mı lan? Tesisatçı dükkanının karşısına tesisatçı. Allah belanı versin benim. Bombalarım lan burayı. Yemin ediyorum bombalarım. Hepinizi mahvedeceğim lan. Ne yapıyorsun sen Allah? Sen göreceksin. Sen göreceksin. Lan. Ne oluyor lan? Benim yanımdayken öyle çırçık gibi duruyordun. Ne oldu? Dükkanımı koruyorsun. Lan gebertirim seni. Yemin ederim yani. Gel lan buraya. Gel. Anam zıkkım olsun sana verdiğim emeklere be.
Ne emeği be? Ne emeği? Çocuğun hakkını yedin sen, sömürdün çocuğu. Hadi.
Artık ben de bu piyasadayım Cuma. Bak dikkatini çektiyse usta demedim. Neden? Çünkü ben kendim ustayım.
Ne? Ne ustası lan sen? Ya kalfa bile olamadın. Muhtar, muhtar. Sür bunu buradan. Mahalleden sür bunu, tutukla götür.
Ya saçma sapan konuşma. Polis değil muhtarım ben. Anlatın ne oldu?
Lan sen bunu mahalleden sürmeyeceksen senin muhtarlığın ne işer? Tut senin muhtarlığına be ya.
Rekabet ne zamandır hainlik oldu lan? Ben burada alnımın teriyle ekmeğimin peşindeyim.
Lan senin o alnına var ya.
Oğlum durun lan. Durun, ayıp oluyor ya. Adam olacak adam. Selam. Oğlum otur otur otur.
Görüyorsun değil mi? Şam şeytanını görüyorum. Karşıma dükkan açtı yetmiyormuş gibi gelmiş bir de yan masamda çay içiyorlar ailecenek.
Sen o senin kahvesinin yanına seyyar çay ocağını gazlarken iyi oluyor ama.
Lan o başka bu başka be ya. Ayinsin oğlum sen, ayinsin. Ayinlere yer yok bu mahallede, haberin olsun.
Ya dur be oğlum, bir sakin ol ya.
Cuma, olaya olumlu yönden bak. Rekabet her zaman kaliteyi arttırır. Mahallenin kalitesi yükselecek.
Hmm, kalitesi yükselecekmiş. Ben size kalitenin en alasını verdim be ya. Ben kalitenin en üst noktasını verdim.
Orası tartışılır işte, tartışılır. Siz bir de beni görün İsmail'i.
Sakin ol aşkım ya. Boş ver Allah aşkına.
Oğlum teyzene doğru söylüyor ya. Sen sonuçta ekmeğinin peşindesin.
Doğru diyorsun Bozgur babacığım da bu işler tanıtım faaliyetleri olmadan da maalesef olmuyor.
Aşkım sen hobi olarak yine tanıtımını yap. Ama ben ileride çok ünlü bir yazar olacağım için ve çok fazla para kazanacağım için tüm bunlara asla gerek kalmayacak yani rahat ol. Be relax.
La havle ve la.
Oyna abla. Sen seversin.
Buyurun buyurun lokmadan alın buyurun.
Gülperi Hanım torunlarıma da alabilir miyim?
Tabii alabilirsiniz. Ele de olsa gelecekteki müşterimizsiniz.
İtin aylan sıkarım civata. Mümkün değil sızdırmaz taktım conta. Paranızın karşılığı tam burada. Her derdinize deva İsmail Usta.
Aa, bir de cıngıl yapmış, cangıl cıngıl. Varoş, varoş.
Ay, ay.
Çok güzel.
Selam.
İsmail hayırdır lan oğlum? Karnavala çevirmişim burayı. Yürüyoruz Caner mi lan burası?
Hayırlı olsun İsmail.
Sağ ol muhtar.
Hayırlı olsun kardeşim.
Sağ olasın Selami. İnşallah tamircilik sektöründe çığır açacağız kardeşim.
Tabii tabii çığ
Hadi. Lokmaya da bayılırım ha. Gülperi Hanım yetmezse takviye yapalım.
Ya çok var. Buyurun buyurun Niko Bey buyurun.
Ulan iki lokmaya bir okkabaza sattınız beni be ya.
Tamam.
Üzeyir gel otur, gel bakalım, gel otur biraz muhabbet edelim be ya, gel bakalım.
Muhteşem olmuş lan, değil mi?
Evet.
Dükkan.
Evet lan.
Aa, lokma var lan, lokma var lan.
Vay be, demek böyle oldu ha.
İsmail hayırlı olsun lan.
Sağ olasın Boncuk.
İyi, ulan amma beleş eğlenti meraklısı insanlarmışsınız be ya. İki dakikada sattınız beni, Allah'ım zıkkım olsun, yiyin bakalım. Yiyin ağzınızdan burnunuzdan gelsin. İsmail, İsmail. Böyle bedava organizasyonla benden müşteri çalacağını sanıyorsan yanılıyorsun. Sen yokken ben vardım lan burada.
Cuma rekabet iyidir rekabet.
Eğlenin, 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 eğlenin.
Al bebişim. Otur hayatım gel. Gel bebeğim.
Hayatta yemem.
Tatlı yere tatlı konuşalım.
Hayatta İsmail'in o lokmasını yiyeceğime ben elmasını yiyeceğim.
Aa,
Güzelmiş lan. Bu lokmayı iyi dökmüş ha. Bir bak tarçın var ya.
Ben şimdi kurtarıyorum bir tane.
Çaktırma lan ya.
Ve karşınızda Suzan kardeş, çekemeyenler çatlasın. Suzan Hanımcığım beni kırmadığınız için çok teşekkür ederim. Vallahi iyi ki geldin. Şu Balkan dayanışması her yerde her zaman çok önemlidir. Çalalım, oynayalım, söyleyelim veya. Hadi bakalım. Duyduk duymadık demeyin. Ey ahali gelin, eğlenelim, yiyelim, içelim. En kötü günümüz böyle olsun be ya. Vay ne oldu? Aa, ne oldu? Herkes gelsin. Yerli malı, yurdun malı.
Ben yurdun malısın da ben neyim o zaman? He? Laflarına dikkat et Cuma.
Sen mal olan malsın İsmail, malsın. Eğleniyoruz be ya. Yiyin börek yiyin oradan. Gel.
Yarım hava, yarım hava, Yarım hava çalsana, yarım hava oynasana.
Hadi eller havaya. Yiyin bakalım börekleri de yiyin. Oh Balkan böreği var.
Yarım hava çalar isen kurban olayım sana. Yarım hava çalsana, yarım hava oynasana.
Ya.
Yarım hava çalar isen kurban olayım sana.
Nedir bu hal? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nedir bu gürültü patırtı?
Bahçedeki yağ hafif
Hemen kesin yoksa zabıtaya ceza kestiririm.
Aa hemen çağır zabıtayı. Hemen çağır vallahi hemen çağır.
Suzan Hanımcığım rica ediyorum size.
Kusura bakma alsınlar kapatsınlar burayı götürsünler bunu. Hadi bakalım.
Beni buradan Allah'ın kulu bir yere götüremez. Bundan böyle hep karşındayım. Haberin olsun Cuma.
Ne? Estağfurullah. İkiniz de birbirinize saygılı olacaksınız. Ben mahallemde huzur istiyorum.
Huzur mu? Aa güleyim bari. <laughs> Bu mahallede huzur var mıydı be?
Tabii ki vardı Cuma Bey ama artık sayenizde yok.
Ya boş ver onu bunu Allah'ını seversen. Bak sana Balkan böreği vereyim.
Ne?
Vallahi al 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 böreğimizi ye.
Ben ne diyorum o bana börek diyor.
Al bakalım. Al aç ağzını aç.
Ne böreği bu?
Yok yok, bırak şunu böreği, al lokmaya tatlat konuşayım.
Al.
Al, al şuna sığdır, al.
Al al en güzeli bu. Hadi hadi hadi. Hadi bakalım çal oynayalım be ya. Çalın bakalım hadi. Kaldır kolları. Allah.
Yeter! Daha gözümü gözü!
Ay Esin geldi geldi tuttum bile geldi.
Tamam ben hemen gidiyorum. Oo gelebilmişsiniz sonunda. Nasıldı kahvaltılar? Şöyle ballı çörekli, pek de mutlu görünüyorsunuz.
Yok be. Standart serpme kahvaltı ya. Çay.
İstemem.
Ben alayım. Sana da ayırdım ben. Eve gelince yersin diye.
Zahmet olmuş, yemem. Ne ayıp ya? Ne ayıp Şevkat? Asıl ayıp ne biliyor musun? Asıl ayıp senin yaptığın. Ben farkında değil miyim sanıyorsun? Bu kadın geldiğinden beri soğudun bana karşı, tavırların değişti. Bak her şeye katlanabilirim ama buna katlanamam. Herkes de duysun, herkes bilsin. Şevkat'le ayrılıyoruz ve nedeni de bu kadın.
Ya Esin, tamam bak olanlar beni de bazen rahatsız ediyor ama... Yani senin de bu her sinirlendiğinde gelip senden ayrılıyorum demen de artık canıma tak etti ha.
Ne yapayım Şevkat? Dayanamıyorum artık, katlanamıyorum artık.
İyi tamam katlanamıyorsan ayrılak o zaman. Ayrılak. Bu kadar basit yani. Sen dükkanına ayrıl, ben dükkanıma ayrılırım. Sen de özgürsün kızım. Ne yapıyorsan yap artık ya.
Oğlum bak.
Lan! Allah Allah. Ulan nasıl bir girdabın içine düştük görüyor musun? Hadi bakalım. Hadi bakalım Allah kabul etsin.
Çok inandırıcıydı. Ludmila nasıl şaşkına döndü gördünüz mü?
Gördüm gördüm. De siz asıl Şevkat'i gördünüz mü?
Hmm.
Yalnız bu olay bayağı büyüdü. Ben nasıl toparlayacağım şimdi bunu?
Yani o şimdi ayrıldığınızı sanıyor.
Ay gitsen Şevkat'e durumu izah etsen, anlatsan.
Olmaz şimdi. Herkesin içinde ayrıldım. Nasıl gidip konuşayım? Baş başa konuşmam lazım. Artık akşam falan.
Evet.
Ya bana anlatma artık bunları ya.
Ya Şevkat lütfen konuş Esin'le. Siz çok yakışıyorsunuz. Bu böyle bitmesin.
Vallahi bitti. Hatta uzatmalar bile bitti. Madem bu kadar kolay harcıyor, harcasın bakalım. Neyse ki bu dünyada beni karşılıksız atar gider yapmadan sevenler de var. Şimdi onların yanına gidiyorum ben.
Ya ben ne yaptım böyle?
Esin'le bu sefer kesin bitti. Yani artık bu evde de kalamayız. Size de en yakın zamanda kalacak bir yer ayarlayacağım. İşte şimdi de siz pılınızı pırtınızı toparlayın. Darı marı varsa bir şeyler.
Konuşabilir miyiz?
Konuşamayız. Sen söyleyeceğini söyledin zaten.
Ya bir dur. Tamam. Kabul ediyorum ben hatalıyım.
Hatalısın evet. Bizden bu kadar çabuk vazgeçtiğin için çok hatalısın.
Şevkat nasıl böyle düşünürsün? Benim seni ne kadar çok sevdiğimi bilmiyor musun?
Dalga mı geçiyorsun sen Esin ya? Çarşıda bütün milletin ortasında bas bas bağırmadın mı artık bitti tamam diye? Tamam işte bittiyse bitti biz de gidiyoruz.
Gidemezsiniz hiçbir yere. Ya gerçek değildi onlar.
Gerçek olmayan bir şeyi bir insan o kadar inanarak içten söyleyemez.
Ya numaraydı diyorum. Ludmila bize ne yaptığını, ne kadar zarar verdiğini anlasın diye yaptım.
İnanmıyorum ya. İnanmıyorum var mı? Ayrıca diyelim ki oyundu. Ya sen benim ne kadar üzüldüğümü, ne kadar kafaya taktığımı hiç umursamadın. Bu bile bana olan sevginin nasıl azaldığının göstergesidir. Ve ben sahte olan hiçbir şey istemiyorum hayatımda.
Ya Şevkat gerçek değildi diyorum. Ya ben sensiz olmayı aklımdan bile geçiremiyorum. Yani bunu düşününce bile benim nefesim kesiliyor. Ya ben artık çok sıkıldım bu aramızdaki engellerden, sıkıntılardan. Bunlar bir an önce ortadan kalksın istiyorum. O yüzden böyle düşüncesizce, bencilce hareket ettim.
Bak bana. Ben senin karşındayım değil mi? Oturuyoruz, konuşuyoruz. Ama sen ne yapıyorsun? Çıkıyorsun milletin ortasında, çarşının ortasında bas bas bağırıyorsun.
Yok ben kararımı verdim artık. Bu ilişkiyi istemiyorum.
Ya bir dur, bir beni dinle. Ben kendimi sana bir açıklayayım. Ondan sonra karar ver.
Yapalım vallahi ya. Gidelim oraya değil mi? Ludmila geliyor.
Kızlar, ne dersiniz haklısınız. Ben çok üzüldüm. Siz Esin'le arkadaşsınız, arayın ona. Söyleyin, sakın ayrılmasınlar.
Yani terliği fırlattı, sen de bu oyuna oynamaya karar verdin öyle mi?
Yani öyle.
Ama benim kararım kesin Esin.
Ama...
Ne ama? Ne ama? Bak gördün mü? İnanmadan söylediğin şeyler gerçek olmasa bile karşındakini nasıl üzüyormuş.
Kandırdın mı beni yani?
Yani tam kandırmak denemez. Yani sen bu oyun olduğunu itiraf edene kadar bayağı ciddiydim yani. Bayağı bayağı gidiyorduk. Sonrası da işte benim neler hissettiğimi biraz anlaman içindi.
Anladım. Özür dilerim. Ama çok korktum. Gerçekten seni kaybediyorum sandım.
Bir daha sakın böyle oyunlar oynamayasın. Yani oynayacaksan da bari bana söyle de geleyim engelliyim yani.
Efendim Gizem? Ciddi misin? Tamam, ee, tamam. Sen onu eve gönder, biz onu evde bekliyoruz. Tamam canım, görüşürüz.
Ne olmuş?
Ludmila karakola gidip ifade vermeyi kabul etmiş.
Tövbe. Ya eskiden üç yanlış bir doğruyu götürürdü. Şimdi doğruya ulaşmak için paso yanlışları kullanıyoruz yani. Anlamadım ben bu işi.
Yani şu kabus bir bitsin de ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Bak. Şimdi bana bir söz vermeni istiyorum. Bundan sonra senin ağzından doğru olmayan hiçbir şey duymak istemiyorum Esin. Artık oyun moyun yok. Tamam.
Tamam. Zaten en önemli gerçek şu. Ben seni çok seviyorum Şevkat.
Ben de seni çok seviyorum.
Yani ben sana bir bazı şeyler göstereyim yani kardeşim. Şöyle ki böyle ufak kartlar bastıracaksın. Kart vizit anlatabiliyor muyum? Masöz kartı gibi yani. E böyle hafif kabarık krem rengi.
Masöz kartı bastıracağım, kolay.
Evet. Heh.
E, peki tamirat yanında insanlara masaj yapmam gerekecek mi?
Yani eğer istersen yap yani. Yani ama bence gerek yok. Sen bilirsin.
Ben şart değil bence.
Yani ondan sonra...
Benim ya Cuma Usta. İsmail sen çok haklıydın. Gerçekten. Yani ben önce biraz azmedemedim bu durumunu. Sonra biraz içimi sindiremedim yani. Sen iyi bir ustasın be ya. Kendi dükkanı açmayı hak ediyorsun öyle değil mi?
Cuma Usta, şu an kulaklarımın duydukları gerçekten gerçek mi?
Gerçek mi ne demek? Hep gerçek be ya. Vallahi kalbimin en derinliklerinden, en ücra köşelerinden çıkan duygularımı sana şu an ifade ediyorum ben. Hep gerçek.
Yani ben tebrik ediyorum yani seni Cuma gerçekten. Yani senin de yapman gereken bu zaten yani kardeşim. Yani arkasında duracaksın yani çırağının. Onun destek olacaksın, yanında olacaksın ya.
Tabii canım ben çırağımın her zaman yanındayım. Her zaman. Kalk bakalım şöyle yan yana duralım bir barışmamızın fotoğrafımızı çeksin. Üzeyir çek bakalım fotoğrafımızı şöyle güzelce bir. Ha, ne dersin? Harika, bravo.
Vallahi mutluluktan ağlamak üzereyim. Sen çok yaşa ustam benim.
Rica ederim. Sen de çok yaşa artık.
Peynir değil.
Peynir.
Kaşar peyniri.
Bastım. Evet. Oldu. Yollarım ben size bunu.
Çok güzel. Hadi artık o zaman herkes dükkanlarına gitsin. Başarılar diliyorum İsmail.
Sağ ol.
Hayat boyu mutlu ol inşallah.
Çok sağ ol. Hep beraber inşallah.
<laughs> Hep beraber tabii tabii.
Ya.
Vay arkadaş be ya. Kızcağızı nasıl araba çarptıydı öyle ama bir şeycik olmamıştır be. Yumuşak çarptı ona, bir şey olmadı. Dur be biz işimize gücümüze bakalım. Aa unuttum. İsmail, İsmail gör bakalım şimdi sen neler olacak. Evet telesekreter menüye gel kayıt. Start. Alo. Aa, ben İsmail. Ee, şu anda telefonum arızalı olduğu için beni şu numaradan arayabilirsiniz. sıfır beş yüz... <laughs> İşte bu kadar. Hadi bakalım İsmail. Artık seni arayanlar hop diye... Vallahi çalıyor lan. O kadar hızlı mı beni bulacaktınız bakalım siz be. Aa, nerede çalıyor bu? Ah. Alo buyursunlar. Evet İsmail Bey'in telefonu. Evet ben İsmail. <laughs> Yok be ya Cuma'nın taklidini yapıyorum. Evet eski ustam ya böyle vallahi şey yapıyoruz işte onu böyle anıyoruz. Kendisinin taklidini yaparaktan. Evet tabii tabii getirin bekliyorum ben. Hiç merak etmeyin. Ee, evet bütün her şeyi oraya getirebilirsiniz. Bırakın parayı da bırakın Cuma Usta'nın dükkanına. Biz onunla ortak çalışıyoruz. İşler çok yoğun olduğu için. Evet oldu görüşmek dileğiyle. Hadi selametle. İşte yine çalıyor. Alo İsmail Bey'in telefonu. Getirin getirin tabii tamirat yaparız hiç merak etmeyin. Getirin. Evet yalnız Cuma Usta'ya gelin. Evet evet Cuma Usta'yı bırakın parasını da bırakın tabii. Ben çalışıyorum çünkü dükkanım kapalı olabilir. Oldu işler çok yoğun. Oha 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 tamam. Oha. Oldu hadi bay bay. Hadi bay hadi bay. <laughs> İsmail, İsmail.
Anlamıyorum ki tezenim, işler birdenbire bıçakla kesilmiş gibi durdu.
Hay Allah'ım. Ne yapsak biz acaba ya İsmail? Şuraya şöyle bir nazar boncuğu mu taktırıp assak ne yapsak biz ya?
Bu iş boncukla olacak iş değil tezenim. Bak benim işler durdu ama Cuma'nın işler tıkır tıkır işliyor. Bence bu işler hep kısmet.
Diyorsun.
Diyorum tabi.
Hmm. Dur bakalım çözeceğiz biz bu işi.
Hadi bakalım inşallah.
Önce tamam o küçük tamam. Önce büyük ev aletlerini alayım ben bakalım. Evet, tamam bunun nesi var bakalım sana. Sen bunu bana. Tamam bunu halledeceğim ben, şunu ver bana, ver bunu. Bu, bu nedir? Bu neyin var ablacığım?
Tamirci.
Onu da ver bakalım. İsmail! Hayırlı işler diyeceğim ama galiba çok işin yok olsun be oğlum. Bekle bekle sabır. Bunlar hep sabır. Kısmet meseleleri. Bak yağıyor bana vallahi.
Ustacığım sence ne kadar zaman sonra açılır benim işler dersin?
Vallahi hiç merak etme İsmail'cim. on on beş seneye kesin açılır. Hiç yani merak etme. <laughs> Pardon bakalım dur. Evet benim. Ee, yapıyoruz tabii gönderin. Gönderin. Biraz kalabalık olur, sıra beklersiniz ama olsun tamam. Hadi hadi tamam oldu o zaman. Televizyonu ver bakalım.
Tamirci. Ben de tamirciyim.
Kocam.
He.
Aşkım neden sana yolladığım reklam fotolarını çıkartıp vitrinine asmadın?
Ne fotoğrafları teyzem?
Aşkım yolladım ya sana kısa mesaj olarak telefonuna.
Ben bulamıyorum ki telefonumu. Bakındım bakındım hiçbir yerde yok.
Ha, e aradın mı kendini, çaldırdın mı ki?
Yok aklıma gelmedi.
E dur ben arayayım.
Olur.
E şuradan arasaydın ya.
Bilmem.
Şapşik. Heh, dur.
Alo. Aa, ben İsmail. Ee, şu anda telefonum arızalı olduğu için beni şu numaradan arayabilirsiniz. sıfır beş yüz...
Tezenim, ben birazdan aşırı derecede çirkinleşeceğim de sen benden soğumamak adına ufaktan buradan gider misin lütfen?
Aşkım, kazan mübarek olsun. Ama dikkat et kendine, sen bana lazımsın. Boynuna, beline dikkat et. Ne diyeyim yani? Kazan mübarek olsun aşkım.
Sağ ol. Sağ ol. Yaktım seni Cuma!
Cuma! Eee, hayırdır inşallah. Ne oluyorsun bakalım kapımda be ya? Hayırdır?
Telefonumu sen çaldın biliyorum. İşlerimi elimden alabilmek için yapmayacağın numara yok değil mi? Yazıklar olsun lan senin gibi ustaya.
Bak iftira çok kötü bir şeydir. Haberin olsun İsmail.
Öyle mi diyorsun? Hmm. Ben bir bakayım o zaman. Değil mi?
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun lan?
Dur dur dur. Ne bu? He? Onu senin yanına bırakmayacağım Cuma.
Lan asıl ben senin yaptıklarını yanına bırakmayacağım. Haberin olsun İsmail Efendi.
Hem suçlusun hem güçlüsün.
Gel lan.
Gel lan. Bırak Cuma.
Gel lan.
Ben size aranızda anlaşın demedim.
Gel hadi.
Ne yapıyorsunuz la burada?
Oğlum bırakın. Bize ne ya? Kedi köpek gibi yesinler birbirlerini.
Cuma yapma artık. Yeter.
Şişt, İsmail, buralarda tutunamayacaksın oğlum. Uyandırayım seni. Buralarda tutundurttururum ben adama.
Sana soran oldu mu la? Dur bak bakayım nasıl tutunuyor?
Hadi, hadi dükkanına. Hadi İsmail, hadi. Cuma uzatma. Hadi.
Vur vur. Vur vur.
Hadi.
Vur vur.
Hep rüzgar. Hep rüzgarlar.
E Cuma.
Yeter lan artık. Burama geldi ha.
Usta sen ne yapıyorsun burada ya?
Toplu yumurta siparişi vardı da tavuklar tek başına yetişemez diye desteğe geldim. Lafa bak, ne yapayım oğlum? Uyuyorum, görmüyor musun la? Allah Allah. Akşam evde olay çıktı. Ben de sinirlendim, kalktım dükkana geldim.
Tamam da usta niye kızıyorsun ki?
Tamam kızmıyorum. Afyonum patlamadı aslanım. Anladın mı? Benim afyon patlamayınca sabah sinirleniyorum. Koş şuradan bana bir çay kap gel.
Tamam usta. Tost da yaptırayım mı?
Yok, tost yaptırma da sen Selami'ye söyle poğaça moğaça bir şeyler ayarlasın. Şunları da al, Kazım'ın dükkanının önüne asıver. Ben geliyorum birazdan söyle ona. Hadi.
Tamam usta.
Oh. Aman aman. Ah.
Canım ya, her yerin tutuldu değil mi?
Çok fena olmuş ya omuzum bitik ya. Oh.
Kıyamam ben sana. Gel.
Yok şu omzumun bak şuna bak. Oh, oh.
İyi, çok mu acıdı, çok mu bastı?
Yok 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 sen yap.
Oha lan. Oha oğlum o ne lan?
Püh, Allah cezanı versin. O lavabonun hali ne la?
Ne oluyor lan?
Kolera salgını var oğlum o lavaboda. Vallahi bak sağlıklı giren hasta çıkar la. Havlular olmuş kapkara. Tuvalet fırçası diye bir şeyden haberin yok mu oğlum senin?
Ha yanında baba. Yanında oturuyor. Herif evde yapmıyor tuvaletini, geliyor burada yapıyor hayvan.
Hadi lan.
Sen şimdi onu bir bak da kardeşim. Ne bu halin eşofman şekli falan? Akşam müsabaka mı vardı?
Yok. Jogging'e çıktım. Sabah koşusu yaptım da oradan geliyorum laf. Bu Ludmila tutturdu. Gece illa senin yanında yatacağım diye.
Aa, belli tamam.
Ya oğlum saçmalamayın lan. Oğlum. Bak akşam ona sinirlendim, ortalığı dağıttım, sinirimden geldim, dükkanı dağıttım. Burada da ben şimdi delirtme bunu lan, indiririm camı çerçeveye ya.
Kardeşim sakın. Sakın lütfen rica ediyorum. Ya sonuçta senin nikahlı karın bize düşmez zaten.
Lan! Tamam indiriyorum camı.
Ya, ya, ama...
Aç lan onu. Aç orayı da alacağım camdan. Adamın asabını bozmayı sabah o. Aç.
Ya iki lokma bir şey yiyoruz gel buraya ya.
Ne bir şey ya.
Şevkat hem sen niye öyle yapıyorsun ki kardeşim ya? Niye masanın üstünde sabahlıyorsun? Gel bizde kalsaydın.
Ya oğlum tamam Allah Allah. Uyuduk uyandık işte ya tamam. Esas sorun evde.
Ee, Esin bir şey falan demedi mi ya?
Yok. O da farkında durumun saçmalığının. Of. Yalnız ben acayip tutulmuşsun ha. Böyle masanın üstünde sabaha kadar böyle yamuk yumuk yatmışım herhalde. Acayip böyle her yerim ağrıyor.
E bebişim gel içeri ben sana bir bardak çekeyim, bir şan kalmaz gel.
Ya abuk subuk konuşma ya. Sen ne anlarsın bardak çekmekten yakacaksın oram buram ondan sonra.
Bebişim, şu minik kalbimi yemin ediyorum kırdın şu an, paramparça ettin. Oğlum bardak çekmek benim işim la.
Hadi lan oradan mosmor edeceksin adamı. Bu mahallede sağlık sıhhat işi benden sorulur oğlum. Şevkat biz seninle şimdi hamama gidelim. Ben seni göbek taşına bir yatırayım, bir masaj çekeyim. Pamuk gibi olursun vallahi.
İyi dedin lan. Ne zamandır da gitmiyordum zaten. Miço! Benim eve fırla. Şu kahvaltıyı bitirene kadar bana temiz don, atlet, gömlek, pantolon getir. Fırla koş kahvaltı bitmedi. Koş.
Hamama ben de geleyim size ya.
Ne anlatıyorsun lan? Ha? At ağızlı. Burada ayakkabıları kim boyayacak bu tezgahta?
Ne olacak iki dakika ya?
Konuş bana, otur oturduğun yerde.
Ekmeğime niye mani oluyorsun lan?
Kardeş kolay. Ayakkabıları senin lavabodaki havluyla silersin. Doğalından kapkara olur zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.